Barcelona Gerard Pique efsanesi Miami'ye gitti. Green Fields'tan emekli olan Barcelona efsanesi Gerard Pique, futboldan ayrılmasına rağmen gündemde kalmaya devam ediyor. Aldatıldıktan sonra ilişkilerini sona erdiren Pique-Shakira ikilisi, bu sefer başka bir etkinliğe manşet oldu. Daha ilginç yanı, üçüncü bir kişinin bu zamana dahil olması. Telemundo'daki haberlere göre Pique, çocuklarını görmek için Miami'ye gitti. Legendary futbolcu Miami Shakira ile tartışmaya başladı. İddiaya göre, olay Tonino'nun tartışmasıyla iyi büyüdü ve Pique eski arkadaşının kardeşiyle yumruk yumruğu vardı. Raporlar, Pique ve Tonino'nun Tonino'yu zar zor sakinleştirdiğini bildiriyor. Pique neden Miami'ye gitti? Çiftin ayrılmasından sonra, iki çocuğun velayetini alan Shakira, Miami'deki evine taşındı. Pique ve Shakira arasındaki anlaşmaya göre, eski futbolcunun çocuklarını ayda on gün görme hakkı vardı. Ancak, son ziyaret sırasında tartışma olayları genişletti ve bir zamanlar popüler çift tekrar gündemde oturmayı başardı.